Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şimdilik.
Ne kadar, neler oldu ona göre.
Neler oldu? Halıyı süpürdük, kaldırdık. Örümcek, ağ örümceklerini aldık.
Aa, örümcek çok yoktu ki.
Örümcek ağları kalmasın.
E, yoktu. Yine olanları ben e, aldım.
Takıldığınız yer çünkü.
Ondan sonra cam e, etraflarını, pervazlarını sildim hepsini. Camları sildim. Şimdi bu tarafı kaldı.
O cam silindi mi?
O cam kırık normalde e, yerinden oynadığı için silebildiğim kadar sildim onları. Bir onun üstü kaldı sadece sileceğim. Bu taraf, ondan sonra koltukları falan sildim. Çekyatağın altını falan. İşte ne kaldı zaten? Bunların üstünü sileceğim. Paspas edeceğim. Onun tozunu alacağım. Kapı çıkıyorum.
Anladım. Halıyı fırça falan yapmadın mı? Zaten salonda çok bir uğraş bir şey yok da ondan.
Halıyı fırça yapmadım. Halıyı süpürdüm. Süpürdükten sonra ağzını çıkardım. Üstündeki tozları o şekilde bir daha aldım.
Ne kadar süren geçti?
Anladım.
İlknur Hanım'ın elli iki dakikası geride kaldı.
Ev kolaydı ama kendisi dört gün boyunca detay detay takıldığı için herkesin de didik didik edeceğini bildiğinden onun telaşı ve gerginliği üzerindeydi yani. Şunlar falan git çıkmayan leke mi? Şu, şurası falan.
Onları süpürdüm ben. Daha bir şey yapmadım.
Ha, koltukların hepsi silinmedi.
Ha süpürdüm.
Yani süpürdün, tamam.
Üstlerini falan süpürdüm. Ha, o şekilde yani. Silmedim daha.
Anladım. E, koltuğu mesela nasıl silmeyi düşünüyorsun?
Yani.
Deterjanlı mı? Öyle hemen ıslak bezli mi? Yani fısfısını mı sıkacaksın? Kovadan deterjanlı suyla mı yapacaksın?
Ya suyla öyle bir üstten kabasını alacağım.
Çünkü ben fısfıslı gitmiştim koltukta.
Yok zaten bunlar hani geçse bile hepsini geçirecek bir şansım yok benim zaten.
Zaten sırt kısmı falan da bir şey yok.
Yani.
O gözüken kirleri.
Tamam ama sonuçta e, bunlarda var, bunda var, arkamdaki ikilide de var leke. Hani hepsini yaparsam çıkamayacağım zaten.
Aynen. Bence koltukları silmeyecek çünkü koltuklarda bir şey yok falan muhabbeti yapıyor. Silmeyip kolaya kaçacak. Salondan erken çıkmaya çalışacak.
Evet, dinliyorum sizi.
Sana gitmeden bir şarkı söyleyeceğim. Şarkı hazırlamıştım sana da her zaman gibi.
Evet, buyurun. Tamam.
Akşam olur temizliğe başlarsın. Akşam olur temizliğe başlarsın. Sen bu hızında bugün çok ağlarsın.
Oy.
O İlknur, iddialı İlknur, şaşırttın bizi.
Evet, o benim. Teşekkürler. Ağzına sağlık. Ayağına sağlık, ayağınıza sağlık. Teşekkür ettim.
Şarkı güzeldi yani. Engin abi şarkı türkü işlerini iyi beceriyor da temizlik işini pek beceremedi. Tamam o zaman. Şimdilik bizden bu kadar.
Sağ olun. Teşekkürler.
Mutfakta
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
görüşürüz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hali iyiydi ama biraz sinirli, asabiydi. Biraz yapama korkusu bence onu sarmış. Onun için biraz da kendini sözle değil biraz hırçınlıkla ifade etmek istedi.